Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ya.
Allah kabul etsin paşam.
Atmaca. Sağ ol, var ol. Şimdi de öt bakalım kanadının altında ne haber taşırsın.
Şimdi ocaktan gelirim paşam.
Hı.
Tahmin ettiğin gibi kurtçu çekimser durur. Lakin ortağlar çıra gibi, yanmaları da yakmaları da bir kıvılcıma bakar.
Verdin mi ateşi?
Evelallah, hepsi kor gibi paşam.
Hı. Peki ya Türkmenler?
Türkmenler de baş kaldırdı. Halil Paşa yoksa biz de yokuz dediler.
Ya Zağanos ne ola ki?
Tam da düşündüğünüz gibi paşam. Aşiret reislerinin infaz emrini verdi. Lakin sultanımız müsaade etmedi. Bizzati kendileri görüşmeye gitti.
Heh, İstediğimizi almışız desene. Gayrı sultanımız Zaganos'tan sadrazam olamayacağını gördü. Yanında yamacında namzet de yok. Bundan sonrası orta ağlarda.
Paşam bir de
De bir de ne?
Mahmud Paşa.
Ne olmuş Mahmud Paşa?
Dönmüş paşam.
Mahmud Paşa dönmüş mü?
Beli paşam.
Mahmud döndüyse bizim ezanımız çoktan okunmuş demektir.